iki bin sekiz yılında B T Y K kararları kapsamında büyük şehirlere bilim merkezi kurulması düşünülmüştür. Konya Organize Sanayi Bölgesi tahsisli yüz bin metrekare alana Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından yirmi altı bin beş yüz metrekarelik Konya Bilim Merkezi bir inşaatı yapılmıştır. Konya Bilim Merkezi iki bin on dört yılında Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından açılışı gerçekleştirilmiştir. Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından işletilen Bilim Merkezi bugüne kadar üç milyonun üzerinde ziyaretçi ağırlamıştır.
Konya Bilim Merkezi'nde yedi farklı temada kurulmuş sergiler vardır. Dünyamız, vücudumuz, temel adımlar, yeni ufuklar, kelime sergisi ve keşif yolu sergisidir. Evrenimiz sergisinde ziyaretçilerimize astronomi ve uzay bilimleri alanında farkındalık kazandırmayı amaçlıyoruz.
Arkadaşlar, bizim güneş sistemimizde toplamda sekiz tane gezegenimiz bulunuyor. Bu sekiz gezegenlerin dört tanesi karasal gezegenler, dört tanesi ise gazsal gezegenlerden oluşuyor. Yıldızların etrafında olan gezegenlerdir ve sayısı bilmediğimiz kadar çoktur.
Evet arkadaşlar, burası da bizim Uluslararası Uzay İstasyonumuzun bir simülasyon alanı. Tabii ki bir uluslararası uzay istasyonunun büyüklüğü kadar değil ama bir uluslararası uzay istasyonunun büyüklüğünü sizler biliyor musunuz? Bugün yaklaşık bir Konya Büyükşehir Belediyesi'nin stadyumunun büyüklüğü kadar bir büyüklüğe sahiptir uzay istasyonlarının büyüklüğü. Şurada bir astronot beyefendi var, uyku tulumuyla birlikte uyuyorlar. Gördünüz mü? Burada ters ve düz kavramımız yoktur gördüğünüz gibi. Gel bakalım. Buradan tutabilirsin. Diğerini de buradan tutabilirsin istersen. Ya da bu taraftan tut. Şu şekilde. Bak şöyle. Diğerini de oradan tut. Şu şekilde yürüyerek bir adımları vardır. Benim gibi yapıp deneyebilirsin. Bu şekilde bir yürüme şekilleri vardır.
Dünyamız sergisinde gezegenimizin katmanları, su döngüsü, enerji, deprem, su kullanımı, su tüketimi, enerji kaynakları konularını işliyoruz.
Şimdi e, manto katmanının içinde lavlar var. Sertleştiği zaman magmalar böyle kayaçlar oluşturuyor.
Kış, sonbahar, ilkbahar aylarında bulutlarımızdan yağmur, kar yağıyor. Barajlarda sularımız birikiyor. Biriken sular daha sonra evlere ve bahçelerimize kullanılmak üzere gönderiliyor. Daha sonra geriye kalan sularsa buharlaşarak yaz aylarında tekrar bulutları oluşturuyor.
Üçüne de aynı rüzgarı veriyorum. Üçünün dönme hızlarına bakın.
Vücudumuz sergi galerisinde insan anatomisine dair merak ettiğiniz her şeyi bulabilirsiniz. Bebeklikten başlayarak kemiklerimize ve diğer sistemlerimize kadar her şeyi bu galeride inceleyebilirsiniz.
Evet çocuklar, buradaki görmüş olduğunuz canlımızın ismi ise homunculus canlısı. Şimdi yine aynı şey, parmağını koy bakalım bir. İki noktayı hisset. Aynı noktaya dirseğinle dokun bakalım. İki nokta değil de tek nokta hissetmeye başladım değil mi? Çünkü bizim ellerimiz içerisindeki sinir hücrelerimiz daha fazla. Anlaştık mı? Bu cihazımızın ismi ultrason cihazı. Şimdi ultrason cihazını alıyorsun, anne karnını tutuyorsun, tamam mı? Şimdi buradaki görüntüde bir bebek açıldı. Şurada hareket eden bir şey var. Bu ise bizim kalbimizdir arkadaşlar. Anlaştık mı?
Günlük hayatta karşılaştığımız birçok olay var. Hepsinin altında bir bilim yatmaktadır. Bunların hepsini Temel Adımlar sergi galerimizde bulabilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar biz burada gazların sıkışmasını anlayacağız ve gazlara bir örnek verebilir misiniz? Hava olabilir mi? Hava olabilir değil mi? Bir elini sok bakalım buraya. Elini sok bakayım. İçeride ne var sence? Hava var, yani bir gaz var. Gazı sıkıştıracağız. Bir adım geri dur bakalım. Şimdi sizlere doğru gazları sıkıştıracağım ve öne doğru ne kadar kuvvetli çıktığını göreceksiniz ya da hissedeceksiniz. Aa, çok güzel. Sen de dene bakalım. Evet. Gel bakalım sen de dene Sümeyye. Daha sert vurman gerekiyor. Evet. Evet. Hangisi daha çok topa benziyor? Şu daha çok. O zaman bu daha çok dönmez mi? Bu daha çok dönecektir. Hangisi daha çabuk iner o zaman? En çok dönen değil mi? Bu. Ha, e, o zaman hangisi daha çok dönmek isteyecektir? Şuradaki ve ilk inen bu olacaktır değil mi? Bakalım bir. Gerçekten de öyle mi olacak? Gördüğünüz gibi arabanın tekerleği hareket edecek. Şimdi Zeynep'ciğim kapatır mısın bir? Elektriği motora verdik. Motor elektriği neye çevirdi? Harekete çevirdi değil mi? Bakın ben burada da hareketi elektriğe çeviriyorum. O zaman buranın altında ne var? Bir jeneratör var değil mi? Yan tarafa geçtiğinizde ise burada ışık.
Ve en son Yeni Ufuklar Galerisi'nde yirmi birinci yüzyılın teknolojilerini ziyaretçilerimize anlatıyoruz.
Robot.
Ben bir robotum, şarkı söyleyebilirim diyor.
I can sing.
Pikselin miktarını yüz kırk yazıyor ekranda, gördünüz mü? Peki bu noktaların sayısının artması bir şey değiştirebilir mi? Önce Seyit Ali'nin şeklini görmeye hazır mısınız? Duyamadım. Hazırız. Süpersiniz. Seyit Ali, hadi gel bakalım seninle. Şeklini nasıl istersen çıkartabilirsin karşıya. Hadi bakalım. Evet. Başını da, kollarını da, bacaklarını da, kolları biraz daha, kolları biraz daha. Bakalım Seyit Ali'ye benzetebildiniz mi arkadaşlar? Hayır, benzemedi. Neden benzemedi acaba? Şimdi sıra Seyit Ali, buradaki ekranda şeklimizi çıkartmaya hazır mısın? Hadi yap bakalım az önceki şeklimiz gibi. Süpersin. Evet, gel bakalım. Aa, burnu benziyor sanki. Birazcık daha gel Seyit Ali, kolları da çıkart. Evet. Gördünüz mü Seyit Ali'yi arkadaşlar? Şimdi burada da insansız robotlardan bahsediyoruz arkadaşlar. İlk olarak bahsedeceğimiz robotumuzun ismi Remsi. Türkçedeki Remzi'ye benziyor aslında, değil mi? Robotumuzun ismi H R P dört C. Takma adı Mim. Mim de aynı Remsi gibi asistan olarak kullanılabiliyor. Hatta Mim'in diğerlerinden hepsinden ayıran bir farkı var. Nedir biliyor musunuz? Şarkı da söyleyebiliyor. Evet, böyle önemli bir özelliği bulunmakta.
Şu an Kartallı alanda bekleme alanındayız. Bu alanda bizi sergi galerileri karşılıyor. Sol tarafta Sözcüklerin Serüveni isimli sergi galerisi bulunuyor. Bu galeride kelimelerin e, nereden geldiğini, alfabenin serüvenini ve jenerik kelimelerin nereden geldiğini görebilirsiniz.
Şimdi sizinle beraber öğreneceğimiz şey şu, günümüzde kullanılan harflerin çok önceden neyden esinlendiğini bulacağız. Milattan önce bin iki yüzlü yıllara doğru gidelim. Fenikelilerin bulduğu E harfi bu şekildeymiş. Şimdi burada eşleştirmemiz gerekiyor. Sanki birazcık neyden esinlendiği ortaya çıkıyor gibi. Burada bir uzun basım var, tamam mı? Şu şekilde bir uzun basım var. Bu uzun bir çizgi koyuyor. Bir defa basarsan kısa çizgi koyuyor, tamam mı? Her harfe karşılık gelen böyle şeyler var. Kısa, kısa. Bu şekilde ve A ve L'den oluşan al kelimesini yazdım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Temiz mi Kirli mi isimli bir atölye çalışması yapacağız.
Konya Bilim Merkezi atölye ve laboratuvar alanları sekiz yıldır hizmet vermekte. Ee, içerisinde beş laboratuvar alanı ve iki tane amfisi bulunmakta.
Pamuğumuzu alıyoruz ve şişemizin ağız kısmına parmağımızla iterek sıkıca yerleştiriyoruz. Evet. Çakıl taşından benden sonra hemen al. Şöyle bir iki avuç aktif karbonumuzun üzerine koyuyoruz. Sen de koy.
Tamam, yeterli. Sonrasında kumdan şöyle birazcık koyuyorum. Sen de koy. Kumdan sonra tekrar bir kat daha, bir avuç kadar çakıl taşı daha ekledim. Koyduğumuz tüm maddeler suyu temizleyerek bir filtreleme sağlıyor ve gördüğünüz daha temiz bir suyu elde etmiş oluyoruz.
Burada e, okul öncesi yaş grubundan yetişkinlere kadar farklı yaşlara, e, farklı sınıf gruplarına hitap edebiliyoruz.
Bir baraj inşa edeceğiz ama bu barajı inşa ederken neyi kullanacağız? Lego setlerini kullanacağız. Evet çocuklar, sizde durum nedir?
Biz şu parçayı
Bu parçada sıkıntı var. Bu parçadan daha kısa bir parça olması gerekiyor.
Bence olabilir mi bilmiyorum ama bir olabilir. Bak şuraya soktuk. Orayı da.
Şimdi bu adımda diyor ki bu parçadan bul diyor. Bu parça şu gri olandan mı?
Evet. Onun bir tanesini bulduk, altındakini bulduk ama diğer kalanını bulamadık.
Tamam, onu önce bir takalım.
Evet, şimdi Satürn gezegenimizi boyuyoruz, halkalı gezegenimizi. Ee, herkes eline alabilir fırçalarını. Kahverengiyi şöyle orta kısma bir yuvarlak olarak başlayabilirsin. Sonra sarıdan devam edip tekrar kahverengiye geçebilirsin. Sen de biraz boşluk bırak, biraz koyu atabilirsin. Tamam mı? O halkaları görelim. Gerçekten de Satürn gezegenine benzemiş. Tebrik ederim.
Deneyimli eğitmen ekip, ekiple birlikte onların uzman olduğu alanlarda ve o alanların da belki dışına çıkarak farklı eğitimler yapıyoruz.
Şu sağ tarafta gördüğünüzde elinizle dokunabilirsiniz. Bu ise muz ağacı. Bu gördüğünüz ağacı görüyor musunuz? Meyvelerini görüyor musunuz? Bunlar ise papaya meyvesi. Bildiğiniz bizim normalde yediğimiz kavunlar gibi oluyor. Dokunmak isterseniz dokunabilirsiniz arkadaşlar. Normal yapraklardan bir tık daha serttir.
Bilimi daha eğlenceli, daha interaktif ve daha uygulanabilir alanlarını burada keşfediyorlar. Bizim de amacımız öğrencilere bu şekilde daha aktif olabilecekleri, daha güzel imkanlar sunabilecek yeni alanlar, yeni işler, yeni etkinlikler yapmaya çalışıyoruz.
Okul gruplarımıza atölye programları devam ederken sergi galerileri ve planetaryumla desteklediğimiz eğitimlerde tüm katılımcıları Konya Bilim Merkezi'ne bekliyoruz.